Devamını boş ver. O kim?
Zeynep hoş geldin.
Merhabalar.
Ses nereden geldi ya?
Kusura bakmayın, benim iki tane kızım var ve bir saat oldu uyumuyor.
Estağfurullah.
<laughs>
Allah bağışlasın.
Amin cümlemizinkini.
Oy şu.
Buse seni çok seviyorum der misin?
İşi bıçı bıçı.
Ya yiyeceğim.
Hala o ne? <chuckles>
Buse sen anlarsın dilinden.
Ya yiyeceğim.
Anlarsın dilinden konuş.
Ya ben <unintelligible>
Mert seni de seviyorum de.
Ay seni yerim. <laughs>
Ay çok tatlı maşallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Duydun mu?
Lütfen herkes sussun ve Zeynep'in çocuğu konuşsun. O da kendine geldi.
Aşıklar ne yapıyorsunuz der misin?
Ah.
Allah.
Ya yiyeceğim.
Aşkım bir sohbet edin bakayım.
Ay yanım.
Sen anlarsın o dilden.
Ne yapayım bakalım, ben de seni çok severim. <chuckles>
Merhaba.
Ya he dedi aşkım ya he.
Ee, Yok estağfurullah.
Boş konuşma diyor burada.
Ya ben aslında devam beri
Adı ne? Beril.
evet ak akçe tertemiz arınmış demek.